Merhaba arkadaşlar, Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle bu güzel tatlı renklerimle çalışacağım. İplerimi tanıtayım. 3009 sarı, optik beyazım, 728 yeşilim. İplerim 4 katlıdır. Oyalı suni ipek iptir. İğne Oyası Fular sayfasından temin ediyorum. Kapıda ödeme kolaylığı vardır. Ben şöyle birazcık çalıştım. Alt yolumuz sizinle de yapalım. Arada 5 tane zürafa bırakıyoruz. Şöyle odaklayayım telefonumu. 5 zürafa bıraktıktan sonra bir tane hafif büyüklükte bir zürafa yaptım. Geriye aldım. İçine 3 tane zürafa başlıyorum. 1, 2 ve 3. 3'ü geriye alıyorum. Ve 1'i eksiltiyorum. Küçük minnak bir yaprak olacak. 1 ve 2. 2'yi geriye aldım. Ve sayımız 1. 1'i geriye alıyorum. Şöyle çektim. Küçücük bir yaprak. Tepesine bir zürafa yaptım. Ve yandan iniyorum. 1 2 ve 3. Ve yuvamızın içine 0 iniş. Aa, iğne elimde döndü. 0 iniş yaptım. Ve şimdi buraya 2 tane zürafa yapıyorum. 1 ve 2. 2'yi geriye alıyorum. Buradan bir kere artırıyorum. Yana geçiyorum. 2 sayımı 3 sıra koruyorum.
Yine artırdım ve sayımı eksiltmedim. Yine 2 sayımı korudum. Bakın. Geriye aldım ve sayımı 3'e yükseltiyorum. 1, 2 ve 3. 3'ü geriye almadan önce son yapmış olduğum zürafamın içine geriye aldım. Ortada bir zürafa bırakıyoruz ve küçük bir yuva hazırlıyoruz. Bakın. Tekrar aynı yöne geldim. Şöyle iğnemizle yerini belirledim. Bir zürafa yandan indim. Aynı zürafanın içi değil. Ve 1, 2, pardon, ikincinin içine bakın bir tane atlamışım ve buraya ipimi attım. Direkt indim yani. Arada 5 tane zürafamız var. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi birazcık büyük bir zürafa. Bakın. Burası yuva olacak çünkü. Geriye alıyorum. Ve 3 tane zürafa yapıyorum. 1, 2 ve 3. 3'ü geriye aldım. 2'ye düşürüyorum. 1 ve 2. 2'yi geriye aldım. Ve sayımız 1. 1'i geriye alıyorum.
Şöyle çektim. Tepesine bir küçük zürafa yapıyorum. Yandan iniyorum. Ben böyle bunu ilerleteyim. Hemen geliyorum. Yaprağımız minnak, çiçeğimiz minnak, harika bir model. Bakın 0 indim. Ben ilerletip geliyorum. Evet, bakın ben yaptım ve geldim. Şimdi beyaz ipimi elime alıyorum. Altta bıraktım ipimi. Küçük bir kiprik yapıyorum. Geriye alıyorum. Tepesine yine bir kiprik yapıyorum. Ve yuvamın içine iniyorum. Yine bir kiprik yapıyorum. Niye odaklamadım? Ay, kafam karıştı, bakar mısınız? Bazen aklım uçuyor. Tepesine bir kiprik yapıyorum. Yine yuvamın içine iniyorum. Tekrar bir kiprik. Toplamda böyle 5 tane olacak. Artık şu beyaz ipimizi keselim. Altta kalan ipimiz de o.
Tekrar aynı şekilde geriye aldık. Bir kiprik, 4 oldu ve sonuncuyu yapıyoruz. Bir geriye aldım. Bir kiprik, ve yuvamın içine iniyorum. Bakın çiçeğimiz bu kadar küçük ve kibar. Şu alt tam oturmadı. Onu ben oturtturayım hemen. Evet, çiçeğimiz hazır. Şimdi diğer çiçeğimize geçiyorum. Ben bunları böyle ilerleteyim. Küçük detaylarımız ile devam edeceğiz. Bir kiprik yaptım. Geriye aldım. Tepesine bir kiprik yaptım ve yuvamın içine indim. Aynı şekilde kiprik yapıyoruz. Geriye aldım. Bir kiprik yapıyorum tepesine. Yuvamın içine iniyorum. Ben burayı böyle ilerletip hemen geliyorum. Şu beyaz ipimi de keseyim alttaki. Bakın. Evet arkadaşlar, bakın ben yaptım ve geldim. Ortalarında bırakmış olduğum küçük şuralarda zürafalarımız vardı. Bakın. Buralara küçücük mini minnacık kiprikler. Bakın. İpimizi içine bağladık. O küçük zürafamızın ve küçük dokunuşlar. Şu alttaki ipimizi hemen kesiyoruz. Ve buralara üçer tane küçük zürafalar yapıyoruz. 2 ve 3. Bak.
Sonra elimizle şöyle düzeltiyoruz. Yine aynı şekilde elimizle çiçeğimizi geriye kıvıralım. Buralarda bırakmış olduğumuz küçük zürafalarımızın içine bükemedik. Bakın. Bir. Aslında tek düğüm çalışsaydık daha güzel olurdu. İki yaptım ama neyse, artık o bir tane ikili olsun. İki dolama yapmayalım. Yerimiz çok küçük. Ay, kafam karışıp gidiyor. Ben de hep iki. Bakın. Şöyle elimizle çeviriyoruz. Ve çiçeğimizin tohumu hazır. Ben diğerinde böyle yapıp hemen geliyorum. Bakın. Muhteşem oldu kızlar. Ben şunu da yapıp geliyorum. Ve final arkadaşlar, bakın ne kadar güzel, harika bir model oldu. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.